Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir hamsi yapacağız. Hamsimiz için şöyle bir poşetim var. Poşetin içine üç yemek kaşığı dolusu un aldım ve içine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber koydum. Tuzumu koydum ve e, pul biber koydum bir çay kaşığı kadar. Şöyle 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 hepsini karıştırıyorum ve içine ayıklamış olduğum hamsimi ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ayıkladım, temizce yıkadım ve kuruttum. Şimdi güzelce bunu böyle içine döküyorum. Bu şekilde hiç korkmayın, dökün. Ve poşetimizin ağzını iyice kapatıyoruz. Şu şekilde hiç elinizi kirletmenize gerek kalmadan bakın o kadar pratik ve e, kolay oluyor ki. Bunu aslında ben mısır unuyla yapıyorum normalde ama mısır unum kalmamış ne yazık ki. Normal unla yapmak zorunda kaldım. Şimdi bunlar evet bu şekilde unladım. Bakın çok güzel bir şekilde unlandı gördüğünüz gibi. Hiç elimi değdirip ve bulaştırmama gerek kalmadı. Şimdi e, şiş kürdanlarım var. Şiş kürdanlarımdan yardım alacağım. Şöyle bunları tek tek şu şekilde gördüğünüz gibi şiş kürdanlarıma geçireceğim. O kadar kolay ve zahmetsiz bir kızartması oluyor ki anlatamam. Çevirmesinde zorlanmıyorsunuz. Muhteşem bir lezzet oluyor. Hı. Şimdi aynen bu şekilde şöyle ileriye doğru dizerek hamsilerimizi devam ettiriyoruz. Bu şekilde dizme işlemini bitirene kadar hepsini dizeceğim. Bittikten sonra sizlerle kızartma aşamasında tekrar paylaşım yapacağım inşallah.
Evet, bütün balıklarımı bakın şu şekilde şişlere taktım. Bakın ne kadar muazzam oldular. Şimdi tavamın içine yağımı aldım. Yağım güzel kızdıktan sonra e, balıklarımı içine dizeceğim. Evet, bütün balıklarımızı arkalı önlü bu şekilde kızartıyoruz. Bakın çok da güzel ve pratik oluyor söylediğim gibi. Aynen bu şekilde kızartıyoruz. Bakın. Şimdi böyle kızartma işlemine devam ediyorum. Bütün balıklarımı aynı şekilde kızartacağım. Son aşamada sizlerle tekrar paylaşımını yapacağım. Evet, bütün hamsilerimizi bu şekilde arkalı önlü kızarttık. Bakın muhteşem bir şekilde de oldular. Çok kızarmış sevdiğimiz için ve de kırmızı toz biber olduğu için bazı yerleri çok kızarmış gibi gözükebilir ama gayet güzel kızardılar. Evet, videomuz bu şekilde. Şöyle bir de servis tabağı hazırlayayım ben sizler için görsel olarak. Evet, videomuz bu kadarlıktı. Servis tabağımız da hazır. Soğutmadan afiyetle yemeğe geçebiliriz. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.